Sinüs rinse nedir ve ne için kullanılır? Sinüs rinse, burun boşluklarını tuzlu su ile temizlemek için kullanılan bir yöntemdir. Tıbbi adı nazal irigasyon olan bu işlem, burun tıkanıklığı, sinüzit, alerji gibi durumların tedavisinde ve önlenmesinde sıkça kullanılır. Tuzlu su, burun içindeki mukus, toz, polen gibi yabancı maddeleri ve alerjenleri temizleyerek burun pasajlarını açar ve rahatlatır. Sinüs rinse'ın faydaları: Burun tıkanıklığını giderir. Sinüslerde biriken mukusu temizleyerek nefes almayı kolaylaştırır. Sinüzit belirtilerini hafifletir. Sinüs iltihabına neden olan bakterileri ve virüsleri uzaklaştırır. Ağrı ve basıncı azaltır. Alerji belirtilerini azaltır. Polen, toz gibi alerjenleri temizleyerek hapşırık, burun akıntısı gibi şikayetleri hafifletir. Kuru öksürüğe iyi gelir. Burun pasajlarını nemlendirerek öksürüğü azaltır. Kokuyu ve tadı iyileştirir. Tıkanıklık nedeniyle bozulan koku ve tat alma duyularını destekler. Sinüs rinse nasıl yapılır? Sinüs rinse için özel olarak üretilmiş şişeler veya potlar kullanılır. Bu şişelere tuzlu su veya hazır sinüs rinse solüsyonu konularak burun deliklerinden sırayla su çekilir ve verilir. Sinüs rinse yaparken dikkat edilmesi gerekenler: Suyun sıcaklığı. Su, vücut ısısında olmalıdır. Çok sıcak veya çok soğuk su, burun mukozasına zarar verebilir. Başın pozisyonu. Baş hafifçe öne eğilmeli ve çene göğüse doğru yaklaştırılmalıdır. Solunum. Suyu çekerken ağızdan nefes alınmalı ve verirken burundan nefes verilmelidir. Basınç. Suyun çok hızlı veya çok kuvvetli bir şekilde verilmemesine dikkat edilmelidir. Sinüs rinse'nin yan etkileri. Sinüs rinse genellikle güvenli bir yöntemdir. Ancak bazı kişilerde hafif yan etkiler görülebilir. Burun tahrişi, baş dönmesi, kulaklarda doluluk hissi. Bu yan etkiler genellikle geçicidir ve kısa süre içinde kendiliğinden geçer. Eğer yan etkiler şiddetli veya uzun süreli devam ederse bir doktora başvurulmalıdır. Sinüs rinse ne zaman kullanılmamalıdır? Orta kulak iltihabı. Orta kulak iltihabı olan kişilerde sinüs rinse, enfeksiyonun kulak içine yayılmasına neden olabilir. Burun ameliyatı sonrası. Burun ameliyatı sonrası ilk dönemde doktorun önerisi olmadan sinüs rinse yapılması uygun değildir. Burun kemiği kırığı. Burun kemiği kırığı olan kişilerde sinüs rinse kanamaya neden olabilir. Sonuç: Sinüs rinse, burun sağlığı için oldukça faydalı bir yöntemdir. Ancak her tıbbi işlem gibi sinüs rinse de doktor kontrolünde yapılması gereken bir uygulamadır. Özellikle herhangi bir sağlık sorununuz varsa, sinüs rinse yapmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Not: Bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır ve bir doktor tavsiyesi yerine geçmez. Sağlık sorunlarınızla ilgili en doğru bilgiyi doktorunuzdan alabilirsiniz.